Ciddi ciddi bir yirmi saniye kadar video çekeceğim. Ee, hiçbir konuda iddiam yok bilirsiniz ama bu dünyadaki tek iddiam e, fikir özgürlüğünü sonuna kadar destekleyen demokrat bir kafam olmasıdır. Her gruptan insan için bu böyle. Her gruptan diye altını çiziyorum. Sadece ben ve bana benzer insanların değil, her grubun e, fikrini özgürce ifade etmesi gerektiğine inanırım. Bununla da ilgili daha önce paylaştığım birkaç yazım da var hatta. Bilen bilir. Kendi kişisel e, yakın çevrem de bunu bilir. Yani ailem de bilir. Kendi çekirdek ailemde bile en demokrat çocukluğumdan beri hep bendim. E, ama e, bu tarz e, siyasi hicve dayalı paylaşımlar yaptığım zaman bile çok keskin uçlu yapmamaya gayret ediyorum. Dışlamamak, ötelememek, e, bana benzer hayat yaşamayan insanları da yine e, kucaklamak için çok keskin uçlu söylemlerim yok. Olmadı yani hiçbir zaman. E, ama yine de böyle paylaşım yaptığım zamanlarda kitlesel olarak takipten çıkışlar görüyorum. E, ama bunu da hiçbir zaman önemsemedim. Neden? Çünkü ım, kalan, geri kalan takipçinin e, beni anladığını düşünüyorum. Beni anlayan, anlayan insanlarla da e, çok daha iyi etkileşim kuruyorum. E, o yüzden de kötü bir tabir var. Bir şey sirkelemek diye <laughs> öyle yapmak istemiyorum ama e, benim kadar demokrat insanların, her gruptan benim kadar demokrat insanların hesabında kaldığını bilmek isterim yani. Bu, bu güzel bir şey bence. Yani meydanda röportaj verirken ölsek de kalsak da çalsak da çır çalsa da çırpsa da açlıktan ölsek de yine de Erdoğan diyen teyzeyle sürekli Halk T V izleyen babamın aslında birbirinden çok farkı yok. Yani ben bunu kendi aileme de anlatmaya çalışıyorum. E, bilgiyi tek taraflı alır ve sabit fikirli olarak kalır ve diğer insanlarla kaynaşmazsanız, sizin gibi düşünmeyen insanlarla kaynaşmazsanız yol alamazsınız yani. Hep aynı döngünün içinde döner durursunuz. Bence o teyzenin de onu söylemeye hakkı var. Mantıklı gelsin gelmesin hiç önemli değil. Ama babamın da bazen A Haber izlemeye <laughs> izlemeli mi? Öyle mi diyeyim? Anlamak, empati kurmak için sizin gibi olmayan insanları da dinlemeniz, bilmeniz lazım. Ve bence işte o yüzden benim hesabım da tam da öyle kozmo bir hesap. Yani o yüzden giden insanların e, gitmemesini dilerdim. Çünkü aa bak benim gibi olmayan insanlar da aslında böyle de yapabiliyormuş, böyle de olabiliyormuş desin diye. Ben doğru örneğim diye söylemiyorum ama e, benim de hatam, benim de günahım, benim de sevabım varsa e, sizin de var. Belki içselleştirebilirsiniz benim yaptığım hatalarla kendi hatalarınızı. O yüzden hmm, hiç dışlamadım. Keskin söylemleri o yüzden sevmiyorum. Yani insanların üstüne alındığı, insanların kendini huzursuz ve kötü biriymiş gibi hissettiği keskin siyasi söylemlerden hoşlanmıyorum yani. Ama <laughs> bazı şeylere de tepkisiz kalamıyorum. Yani o da bir gerçek. Onlar da kalamaz. Onların tepkilerini de paylaşırım. Sorun değil. Yani atıyorum e, sol cenahtan biri de bir yanlış yapsa onu da paylaşırım. Paylaşmadığımda tepki gösterin, söyleyin de yani. Her zaman paylaşmıyorum siyasi şeyleri ama böyle çok absürt şeyler de bu ara maalesef <laughs> sadece Karşıyaka'da oluyor. <laughs>